Bugün Almanya'da yaşıyor. Bugüne kadar tam yetmiş porno filmde oynadı. Sadece oynamakla kalmadı, aynı zamanda bu filmlerin hem senaryolarını yazdı hem de yönetti. Bugün Şahin K'nın adına imza günleri düzenleniyor. Öylesine popüler bir insan. Yine adına fan kulüpler kuruluyor. Hatta iki bin iki yılında Berlin'de düzenlenen Erotik Filmler Festivali'nden aldığı üç tane de ödülü var. Türk pornosunun taçsız kralı Şahin K.
İlk filmin senaryosu çapkın bir patron. Taksim'de çıktığım zaman Taksim'de yürüyemiyorum. Bu erotik filmlerde senaryoyu yazan insanlarda fantazi olması gerekir. İnsanlar benim filmleri bir porno olarak izlemiyor. Beni Edirne'den Kars'a herkes tanıyor. Ben iş yapıyorum. Bu da bir meslek ya. Çılgın Sekreter diye iki bin yılında bir film çektim. Almanya'da. Benim de ilk filmimdi. Tabii cinsellik açısından filmde o kadar büyük bir başarı yoktu. Ama komedi açısından çok büyük bir başarı olmuştu. Ki bunu sonradan piyasaya sürdüğümüz zaman halk tarafından, tebrik telefonlarından biz anladık. Şimdi bizde her şey doğaçlama olduğu için senaryoyu ben fazla karşımdaki oyuncuya yani neler olacağını fazla anlatmıyorum. Her şey doğaçlama. Ben diyorum sana konuşursan bana uygun cevaplar ver yeter diyorum. Orada ben bir kelime söyledim ki şu anda Türkiye'de bütün insanların e, ağzında sakız olmuş bir kelime yani bu kelime. Söylediğim anda e, karşımdaki o bayan oyuncu yani <laughs> şok oldu <laughs> birdenbire ama hemen toparladı olayı yani. Bizde böyle doğaçlama. Benim en çok sevilen filmlerimden birisi bu film ödül aldı. Düşünebiliyor musunuz? Bir bayan oyuncuyla bir erotik film bitiriyorsunuz. Daha doğrusu porno film. Erotiği de geçelim, porno film. Kimse almaz ya, bakar bir bayan oyuncu kimse almaz. Ama bu film satış rekorları kırıyor. Hele bir sahnesini anlatayım size. Ben iş adamını, zengin iş adamını canlandırıyorum. Hışımla içeri giriyorum.
Şımarık oğlum oturuyor. Tabii o ne olacağını bilmiyor. Ben ona dedim siz hizmetçi kıza sadece diyalog halinde bulunun. Bir şeyler konuşun. Ne olacağını kimse bilmiyor. Hışımla içeri girdim ben. Tabii buna kızıyorum. Sen diyorum komşunun kızına zorla tecavüz etmişsin. Bu ayağa kalkıyor, baba yapma. Bir tane patlattım. Oyuncunun haberi yok. Ama gerçekten patlattım. Uzandı bu. Çocuk şokta. Sonradan kendini toparladı. Rolü o kadar kendimi kaptırmışım ki bir de baktım hizmetçi kız ağlıyor ama gerçekten ağlıyor. Çekimi durdurmak zorunda kaldık. Bu erotik filmlerde senaryoyu yazan insanlarda fantazi olması gerekir. Ben bugün başarıyı elde ettiysem, ben bu işin okulunu okudum, ne okuluna gittim. Ben ilkokul mezunu bir adamım. Bugüne kadar çektiğim filmlerde hep fantazilerimi kullandım. Zaten bir insanda fantazi, hayal gücü geniş olduğu zaman başarıyı, başarıya ulaşması çok kolaydır yani. Bütün gücümü kullandım hayranlarıma bir şey verebilmek için. Fantazimi kullandım. Bunları yaptıktan sonra baş, elbet bir gün başarı gelecek dedim. Ve başarı geldi. Şu anda Türkiye'de bu iş yasak. Ama beni Edirne'den Kars'a herkes tanıyor. Hayranlarım diyor ki biz filmi alıyoruz, yirmi dakikasını, otuz dakikasını izliyoruz, ondan sonra kapatıyoruz. Diğer sahnelere bakmıyoruz. Senin filmlerde sadece senin sahneni seyrediyoruz. Artı benim filmlerimi porno olarak izlemiyor halk. Komedi olarak izliyor. Yoksa e, porno olarak izleyecek olsalar diyorlar daha güzel pornolar bulabiliriz. Ki bulabilirler de inanıyorum. Daha güzelleri var, şeyleri var, değişikler var. Ama halk e, komedyen yanımı seviyor benim. Tabii normal film seti gibi set kurulur. Tabii bayanlar makyajını yapar, erkekler e, kıyafetlerini falan giyerler. Oyunculara kısaca senaryo anlatılır. Sadece o esnada aklına o konuyla ilgili ne geliyorsa söylenmesi istenir. Ve çekime başlanılır. O hayallerle geliyorlar. Ama kamerayı gördükleri zaman heyecana kapılıyorlar. Tabii başarılı olamıyorlar. Dışarıdan göründüğü gibi o kadar kolay değil bu işler. Ben iş yapıyorum. Bu da bir meslek ya. Ben mesleğimi yapıyorum. İşimi yapıyorum. Yani ben o film es esnası sırasında ben hiçbir zevk almıyorum kardeşim. Benim e, fan sitem var internette.
Bayan hayranlar da oraya gelip yazabiliyorlar. Görüşlerini belirtiyorlar. Eleştirisi varsa eleştirini yapıyorlar. Ben de cevap veriyorum. Tabii ki var bayan hayranlar. Benim bugün M S N'im kilitlendi. Ben M S N'e giremiyorum. Çünkü hayranlar hücum etti. E ben M S N'e sadece girdiğim anda hücum, hepsi dalıyor. E ben hangi birisine cevap yazayım kardeşim? Benim çok büyük bir hayran kitlem var yani. Ben sokakta e, Taksim'de çıktığım zaman Taksim'de yürüyemiyorum. Onun için e, tabii dönerim. Türkiye'de yaşamak isterim yani. Öz vatanımda neden yaşamak istemeyeyim? Gelirim ve hayranlarımla daha iyi iç içe olurum. Elbette ki dönerim Türkiye'ye.
Soyun.
Sen soyun yavrum.
Soyun. Olmuyor bak.
Heyecanlanmış.
<laughs> Çok heyecanlandım.